Arkadaşlar şimdi indirdiğiniz iki dosyadan birisi 4.1 zip Fortnite Game ve Engine dosyası var. Bunu Fortnite sezon 4 diye bir dosya açıyorsunuz. İçine atın, bekleyin. Sonraki adımımız ise size vereceğim olan Release Multiplayer RAR dosyası. Arkadaşlar bu dosyayı indirebilmeniz için ERA diye bir olay var. Buna kayıt olduğunuz zaman ben açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Linke tıklıyorsunuz. Discord'unuzla bağlanıyor. Discord'daki ERA Discord'una gidiyorsunuz beyler. Gittiğiniz zaman burada Download bölümü var. Fortnite MP Client 1.50 Multiplayer diyor. Bu dosyayı indirdiğiniz zaman size bu dosyayı verecek. Buradan Launcher'la giriş yapıyorsunuz. Ekstradan ERA sunucusuna girdiğiniz zaman size burada bir Gmail ile token veriyor. Şimdi hemen Launcher'a geçelim. Şimdi token'a da geleceğim. Launcher'ı kurduğunuz zaman arkadaşlar her giriş yaptığınız zaman buradan bunu yapın. Game Patch diyorsunuz arkadaşlar game versiyondan. Fortnite sezon 4 attığınız yeri seçin. Adını da S12 falan koyun. Seçtiniz mi bunu? Launch deyin arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Oyunumuz açılsın. Evet, açılıyor gördüğünüz gibi. Erken erişim. Açılıyor. Burada biraz ses yüksek olacak. Biraz sesi kısayım. Arkadaşlar şimdi burada e-posta ve şifre istiyor. ERA ile bağladığınız zaman buradaki Gmail adresinizi kopyalayın, yapıştırın. Token kodunuzu da yapıştırın. Bakın girdi. Eğer girmezse reset token deyin ve tekrar giriş yapın. Unutmayın, her kapatıp açtığınızda oyunun klasörünü tekrar seçip tekrar kurun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Savaş bileti alınmıyor. İçerik mağazası papel alınmıyor. Ama oynayabiliyorsunuz. Şöyle diyeyim. Türkiye saatiyle 3 ile 7 arası oynarsanız bol bol oyuncu bulursunuz. Akşamları ise 10-20 kişi oluyor. Videomuz devam ediyoruz şu anda. 71 kişi. Şu an Battle Royale'deyiz. Bu arada arkadaşlar beklenilen süreyi geçerse iptal edin eşleşmeyi, tekrar girin. Bakın oynanabiliyor şu an online bir şekilde oyun. Şimdi size Double Pump'ı da göstereyim. Double Pump'ı merak edenler var. Bakın arkadaşlar. Double Pump da oluyor. Yani de hile oluyorum.
Nasıl oluyor bu hepsi? Oğlum nasıl oluyor?
Yani sarıyor oynaması.
Güzel yani. Double pump'ta oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Eski M4, eski pistol. Yani çok eğlenceli. Ben sesleri bir tık açıyorum bu arada. İyice oyunun sesleri gelsin size. Devam edelim. Şimdi. Evet. Otobüsteyiz ve map'imiz Fortnite haritası. Sezon 4. O zaman ne yapalım? Bir anarşik arazi var. Bir anarşik araziye atlayalım. Eski mekan. Eski planör. Sol altta kimin kimi öldürdüğü yazıyor. Birebir. Bakalım gelen var, ölmeyelim. Gelen var, ölmeyelim. Ben bu çiftliğe atlardım hep. Bakın arkadaşlar, burada her seferinde sandık olur. Bunu asla unutmayın. Oo, bunu hatırlayanlar. Bunu hatırlayanlar yoruma yazabilir mi? Bu arada arkadaşlar sandıklar kırılarak açılmıyor. Gidip açmanız lazım. Reboot Royale'deki gibi. Eski içme animasyonu. Aga be. Evet, şimdi devam ediyoruz. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Portatif basacağım bu arada. Adamı gördüm. 55, 28. Çıkartmam ki. Duvarı kıracağım. Rushlayacağım arkadaşlar adamı. Adam arkadan kaçtı beyler. Ölüyorum. Ölüyorum. Kaç. Yapma. Öldüm ya. Ben dayanamadım. İkinci maça da girdim. Az önce şanssız bir şekilde öldük. Kabul ediyorum. Yine bu build ayarlarımı yapmadım. Arkadaşlar ballı bölgeye bir inelim mi? Ballı bölgeye bir inelim mi? Bir ballı bölgeye inelim. Bir ballı bölgemiz var bu maç.
Ballı bölgeye gelen yok bu arada. Şöyle çiftliğe bir kişi iniyor. Güzel, ballı bölgede kimse yok. Ballı bölge be. Böyle sandığa inelim. Uzi çıktı. Yo, Tec 9 bu. Evet. Meyve suyu. Meyve suyunu içeceğim bu arada. Hemen zırhımda olsun. Sandık neredeydi burada? Ha, burada. Bir tane daha Tec 9 çıktı. Güzel. Az önceki silah yine geldi. Aa, bu <laughs> aklım yeni Fortnite'a gitti ya. Bunlar açılıyordu ya. Aa, Deagle. Ya Uzi'yi bırakıp bunu alalım. Hatta zırhı fullleyelim ya. Fullleyemedim. Aa, otomatlar da duruyor bu arada. Bakın kullanabileceğimiz hiçbir araç yok. Her yere yürümek zorundayız. Bakın sandıklar da hızlı açılıyor bu arada. Şimdiki Fortnite'da biraz gecikmeliler. Aa, bu güzel oldu bu arada. Piyade tüfeği. Burada. Yine piyade çıktı. Hiç pompalı çıkmadı ya. Hiç çıkmadı pompalı. Vallahi nasıl oynayacağız bu maç bilmiyorum. Hiç pompalımız yok. Aa, buldum, güzel güzel. Demek ki ağlamak iş yapıyor arkadaşlar. Tuzak da bulduk. Bakın tuzak da atılıyor bu arada. Bunu bırakacağım. Pompalı alacağım. Hatta şöyle yapalım. Tamam. Şimdi ben ayarları yapmadığım için otomatik düzenliyorum her şeyi.
Buradaki köprüyü hatırlayanlar var mı? Bu köprü hep yıkık arkadaşlar. Bu köprü hep yıkık bu arada. Bu bütün Fortnite boyunca yıkılmış köprüydü bunun adı. Zırhım gitti. Heh, gitmedi. A6 patlar. Ha, bence insanlar reboot yerine bunu oynar ya. Ben öyle düşünüyorum. Burası neresiydi? Sifon sanayi. Bakın eski kapılar da var burada. Matımızı dolduralım biz en iyisi. Matımız dolu hareket edelim. Şimdi adamın birisi sıkabilir boş yere. Burası lootlanmamış bu arada. Lootlanmış. Ama adam neden bırakır ki bunu? Bak bunu açmamış. Biz alalım bunu. Cephane lazım. Cephanesiz olmuyor. Burada bayağı bir build fight'a dönmüş belli yani. Adamı gördüm. Ölmedi. Derken build attı hemen. Buna biz rushlarız oynarız ya. Ölürsek de vallahi artık. Abi sıkmasan be. Öldüm. Adam iyi oynadı. Ben kötü oynadım.
Hayatım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim.
Çünkü build ayarları yok halen.